Merhaba arkadaşlar, yeni, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Among Us videosu çekeceğiz. Şu an ablam yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us videosu çekeceğiz. Kim imposter kim imposter değil bilmiyoruz. Eğer bilsek de ya da görsek de söylemiyoruz.
Evet.
Ama zaten Enes ve ben birbirimizi bakamayız. Neyse ben hemen bir tane kulübe gideyim. Yani bunu başlatmışlar bile. Evet arkadaşlar, bunu da başlatmışlar. Ha, şurada bir tane var. Adı Sada. E R J N J N D F.
E R J N D F.
Geldin mi?
Gelemedim. Evet arkadaşlar, girmiyor. Girmedi. Tekrardan söyle.
E R J N
E R J N
D F.
D F. Girmiyor. Girdin mi?
Kafayı gibisin.
Ben girmedim. Arkadaşlar girmiyor.
Hadi hızlı ol.
Girmiyor. Sen bence odadan çık, benimki girmiyor.
Girmek zorundasın. E R J N
Evet.
D F.
D F. Ha, sonunda girdim. Girdim mi? Girdim mi? Ben miyim?
Sen hangi renksin?
Kırmızı.
Merhaba.
Ben elma mı olayım? Evet, ben elmayım. Elma ben.
Evet arkadaşlar. Çok az kaldı. Birbirimize söylemiyoruz ve görmüyoruz.
Evet.
Hatta Enes sen telefonu benden çevir.
Ben değilim.
Ne söylüyoruz biz birbirimize ya?
<laughs> Bizde akıl kalmadı.
Aslında her oynadığımızda öyle olduğu için bence. Kim ölürse diyesine söylesin.
Tamam. Bu arada ben çok harika görev yaptım. Ah! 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 Koşuyorum. Ha tamam, yaptılar. Aferin size.
Ben yaptım.
Aferin sana. Elektrikte bulaşalım mı? Buluşalım mı? Sende elektriğin görevi var mı? Evet arkadaşlar, ben hemen... Aa, adminde benim görevim varmış. Önce admine gideceğim. Kapılar kapalı. Adminin kapısı kapalı. Kapalı. Yani orada birisi ölmüş. Çok heyecanlandım şu an. Açılmıyor ya. Yok, kimse ölmemiş. Bakayım.
Belki birisi oradaydı.
Aa, sen buradasın. Storage'desin.
Elektrik.
Storage orası.
<laughs> Hayır, o değilim.
Lan ayı Reno. Aklımda kaldı. Niye dediğimi de bilmiyorum.
Ben öpe rengindeyim.
Bir olmadı ya. Ben hemen storage'e geliyorum. Evet arkadaşlar, bu benzin boşaltmalar filan çok uğraştırıyor. Önce şuradaki görev yapalım. Ay. Hayır.
Siyah beni öldürdü. Siyah beni öldürdü ben dostlarım.
Ah!
Self yaptı. Self yaptı.
Seni nerede öldürdü?
<laughs> Siyah basmamış düğmeye.
Seni nerede öldürdü?
Beni nerede öldürdü acaba? Şeyde gördü ya. Kadın öldürdü işte.
Ne?
Kadını öldürdü işte.
Hangi kamera?
Ne kamerası? Koridor, koridor. Hadi oyunu ver.
Hangi koridor işte?
Hayır. Aa, çıktı oyundan. Bilek çıktı.
Tamam durun, skip vereceğim. Aa, ben skip atayım.
Saniyeler daralıyor.
<gasps> Bana verecekler oyunu. Bana verecekler. Ha tamam, herkes skip'e verdi. Bana artık güvenleri fazla galiba. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Ben diğer katili arayacağım. Ruhum onun peşinden gidecek. Aslında hayaletler kim takip ediyorsa o katildir. O zaman da hayaletleri izleyeceğim. Asa düğmeye bastım yere.
Tüh be.
Brown. It is brown. Kahverengi oyunu ver.
Tamam.
Oyunu ver. Brown değil, brown.
Ay yanlış yazdım ya.
Bye bye.
Görüşürüz. İyi birisiydi.
Değildi. Yeniden oynaya bas.
Tamam ben bastım.
Herkes aynı anda doğdu.
Ben görmedim ama bir şey olmaz. Ben karga olacağım.
Bir daha kimse söylemeyeceğiz.
Ben çok güzel bir kargayım.
Karga değilsin. Verem şeyinde maske takıyorlar ya, o maskeyi takmışsın sadece.
Yok yok, ben kargayım bence.
Hı.
Ben ya da hiçbir şey takmayacağım. Gidemiyorum.
Hı.
Ya da takayım, evet. Ben hemen şuradan şeyimi yapayım.
Kimseye söylemeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an ben dönüyorum. Dön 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 dön. Ben bir kere hep dönmüştüm, hep dönmüştüm. 5-6 kere üst üste şey olmuştum. Katil olmuştum arkadaşlar. Bir başlatmadı şu da ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, 5 saat sonra start'a basabildi. 10 kişi tamamlandı. Yok, ben değilim. Ben niye söylüyorum ya?
Ben söylemeyeceğim.
Neyse boş ver, sen de söyle.
Yok, söylemeyeceğim.
Tamam. Söyleme. Öyle olsun. Ben anlamıyorum. Bu çöp boşaltmalarda niye yaprak var?
Olamaz mı?
Ya uzayda yaprak bence hiç mantıklı bir şey değil. Bir de şu storage'deki çöp boşaltmada elmas var. Birisi fark etti mi bilmiyorum ama.
Ya.
Evet arkadaşlar, herkes skip oy vermiş ya. Biz blue diye düşünüyoruz da.
O nereden bilsin yani elektrikte olduğunu.
Admin'de of, benim daha bir sürü görevim var.
Ben görevim yok. Ben katilim.
Ah hay. Ya niye gitmiyorlar? Ya oraya gitsene. Ha, tamam yaptılar. Bu görev de bitti. Bu görev de bitti. Blue blue blue. Cihan, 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 Cihan.
Tamam.
Cihan elektrikte öldürdü. Ben de görev yapayım bari. Cihan, Cihan.
Tamam, anladım. Sizin belanızı versin.
Arkadaşlar, hayır. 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 No. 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 Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Zaten 9 dakikalık video olmuş. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.